Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet hayırla karşınızdayız. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Adın?
Meryem.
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 Senin adın Keryem değil miydi?
Meryem canım.
Meryem.
Meryem. Meryem.
Soyadın?
Emen.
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 Senin adın Doğan değil miydi?
Değildi.
Ben hayır ya. Şeydi. Doğan'dı ya, ben biliyorum.
Değildi. Emen'di. Emen.
Tamam, fazla yükselmene gerek yok.
Arç.
Arç. Arkadaşlar bu arada bizim dilimiz var. Kendi kendimize dil öğreniyoruz.
Arç sus demek. Sizin aranızda arç diyemedim o zaman. Sus diyemedim sizin aranızda, o yüzden Kendi dilimizden dedim.
Hadi. Annenin adı Latife'ydi değil mi?
Serpil.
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 Yani Serpil.
Serpil.
Güneş doğmadan önce ne doğardı?
Ay doğardı.
Ay. Yok.
Ay.
Hayır.
Ne?
Yıldız'a.
<laughs>
Ne? Yani ben de bekliyorum. Ne diyeceğim acaba?
Sıra bende arkadaşlar, kazandım.
Evet, yapamadım çünkü bir türlü.
Adın?
Duygu.
Soyadın.
Duygu. Ay soyadım. <laughs> Ya ne bileyim. Hadi.
Evinizde yangın olsa itfaiye çağırır mısınız?
Çağırırdım.
Polisi çağırır mıydınız?
Çağırmazdım.
Niye çağırmazdın?
Çünkü yangın oluyor evimizde. Polis şey girmiyor ki evimize, hırsız.
Belki biri yaktı. Olaylaştırma gerek. Değil mi?
İtfaiyeci gelsin de.
Tamam.
Ne oldu?
Soyadın ne?
Hemen.
Ne?
Hemen.
Ne?
Hemen.
Ne?
Hemen.
Doğan değil mi?
Hemen.
Yo yo, seninki Doğan değildi.
Hemen de.
Boydu, boy boy.
Hemen de.
Boy boy.
Hemen.
Boy. Boy.
Hemen.
Anladık. Bu oyun adı neydi?
Ne?
Bu oyunun adı neydi?
Oyun.
<laughs> Hayır hayır, adını söyle.
Söyleyemeyeceğim şey.
Hayır, söylemen gerekiyor. Soru sordum.
Yo.
Evet. Hadi.
Bak kendin söyledin.
Sen ne demiştin? Hadi. Bu oyunun adı ne?
Oyunun adı söyleyemem. Çünkü eğer söylersem yanarım.
Doğru. Bitti.
Evet arkadaşlar, ikimiz de kazanamadık. Yani kazandık. Bir türlü yanmıyor ya. Birazcık daha uzatalım biz bu videoyu bence. Adın?
Meryem.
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 Efendim.
<laughs> Soyadın.
Hemen.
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 <laughs> Anlayanlar yoruma gelsin.
Arkadaşlar bunu tanıyan oldu mu bu arada?
Macera.
Benim lavabom geliyor arkadaşlar.
Macera için almıştım. Arkadaşlar tuvalete gittim. Tuvalete gitti. Ona diyeceğim ki evet hayır demen lazım. Demezsen diskalifiye olursun diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Bekliyorum. 5 dakika oldu gene çıkmadı. Nerede bu? İşte biraz sonra bakın. Diyeceğim ki zorunlusun. Bu oyunun adı ne? Zorunlu. Eğer demezse diskalifiye olacak. O yüzden söylemesi gerekiyor. İşte o yüzden bekliyoruz. Ama çıkmıyor. Çıktı. Bekliyorum. Bekleyeceğim. Siz orada 2 dakikayı direkt geçerseniz ama ben burada o bekliyorum. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim ben bunu. Duygu şu an yanımda yok ya, bakın isterseniz. Bugün ona yarın tabletini alıp kışkırtma yapacağım. Kimse söylemeyin, yorumlara da yazmayın. Gelene kadar ben de top oynayayım bari. Gelmedi hala ya. Yoruldum. Gelsene be kızım. Geç kaldın. Neden böyle yapıyorsun? Gelsene kızım. Allah. Aa, uçtu. Kaçma. Gel. Do, se. Geliyor, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Ne oldu Dignaz? Geldin mi?
Evet geldim.
Tuvaletten. Tamam. İyi. Hadi.
Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Videoyu kapatıyoruz ya.
Evet hayır oynuyoruz.
Ben seni sanki tuvalete gideceğim diye buradan dinlemedim. Planları suya düştü.
Ne ya?
Ben tuvalete gitmemiştim arkadaşlar. Orada onları bekledim. Arkadaşlar kapıda gizlenmiştim. Meroş size gel dedi ya, arkadaşlar gelin bakalım dedi ya. Ben o zaman kendimi direkt şeye kapattım. Banyoya kapattım. Meryem de direkt orayı şey yaptı. Planı suya düştü.
Duygularım darmadağın. Çok
<laughs> Arkadaşlar bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ben su içeceğim. Bekle.
Görüşürüz.